Evet, şimdi Adana için gerekli malzemelerim: yarım kilo kadar kıyma. Dana kuzu karışık olursa daha güzel olur. Şöyle. Daha sonra şöyle robottan çektiğim kapya biberim. Tuz. Soğan, sarımsak türü girmiyor buna. Adana'ya sadece baharat ve kapya biber. Şöyle pul biber. Biraz acı olursa daha güzel olur. Şöyle toz pul biber. Biraz da karabiber atacağım. Bir yemek kaşığı kadar da ketçap atacağım. Acılı ketçap. Bu kadar. Şöyle bir kaşık kadar ketçapımı da koyduktan sonra güzelce karıştırıp dinlenmeye bırakacağım. Tamamen özleşene kadar iyice yoğuruyoruz elimizde. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel olur. Bütün baharatları iyice yedirelim. Daha sonra şişe dizip dolapta dinlendireceğiz. Ben biraz daha yoğuracağım. Şöyle sıvı yağ alacağım biraz. Şişlerime şekil verebilmek için. Evet, şimdi şekil vereceğiz.
Elimi yağlıyorum. Daha sonra buradan şöyle bir top alacağım. Ve şişime geçireceğim. Şöyle şekil veriyoruz. Elimizi yağladıktan sonra bu şekilde önce elimde şöyle bir top yapıyorum. Böyle daha basit oluyor. Daha sonra ovalleyip şişi, pardon, az geldikçe ilave ediyoruz alttan. Ay. İyice sıktıralım. <laughs> Galiba biraz gevşek bırakıyorum. İyice de bastırıyorum ama. Evet. Şimdi şeklini vereceğim. Evet. Bu şekilde şeklini verip tepsiye diziyorum ve dinlenmeye bırakacağım buzdolabında. Şimdi lavaşımı yapacağım. Bunun için önce bir su bardağı su koyuyorum. Daha sonra yarım su bardağı kadar da süt koyacağım. Tuz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıyorum.
Daha sonra aldığı kadar un koyacağım. Yumuşak bir kıvamda yapacağım lavaşımı. Öncelikle tahta kaşıkla yapıyorum ben. Şöyle unumu atayım. Göz kararı. Önce karıştırıp homojen bir kıvam aldırıyorum. Hamuru topladıktan sonra elime alıyorum ben. Evet, daha istiyor. Tahta kaşıkla hamuru bu kıvama getiriyorum. Daha sonra kaşığımı güzelce sıyırıp elime alacağım hamuru. Benim gibi başta elini direkt sokmak istemeyenler için bu tahta kaşık gerçekten kolaylık sağlıyor. Şimdi hamuru toparlayacağım. Güzelce yumuşak bir hamur yoğuracağım. Kolumdan dolayı yapamıyorum, kusura bakmayın. Evet, hamurumu yoğurdum. Şöyle ele yapışıyor azıcık. Biraz yapışıyor yani. Şimdi güzelce bezelerimi ayıracağım. Kıvamı bu şekilde. Şöyle elimle pürüzsüz bir kıvam alana kadar bezeleyeceğim. Göstereyim. Bu boyutlar yeterli. Şimdi ekmeğimizi şöyle pul biber sepeliyoruz. Ondan sonra da sıvı yağ. Her yerine güzelce yediriyoruz.
Bu şekilde böyle yapıp tavada tekrardan kızartacağım. Bir lavaş ancak bu kadar güzel olur. Gerçekten bunu deneyin. Artık ne yaparsanız yapın lavaşlarınızı bu şekilde yapacaksınız. Çünkü efsane bir tadı oluyor. Biraz da bu taraf. Evet, Adanalara bakalım. Evet, lavaşlarımız da hazır. Şöyle tabağımıza alalım. Dürümümüzü yapalım.
Benim alacağım.